Funda Lena'yla Kültür Sektörü.
İyi akşamlar sevgili Açık Radyo dinleyicileri. Ben Funda Lena Nazik. Kültür Sektörü programından hepinize mutlu bir akşam diliyorum. Ee, önceki programlarımızı takip edenlerin bildiği gibi Kültür Sektörü Açık Radyo'nun yeni bir programı ve bu programda kültür sanat dünyasının meselelerini bu alanın temsilcisi olan konuklarımızla birlikte konuşuyoruz. İçinde bulunduğumuz olağan dışı koşullarda kültürel sektörlerin de diğer tüm sektörlerde olduğu gibi bugünlerde en önemli meselesi kovid on dokuz salgını ve bu salgının kültür sanat alanına etkileri. Ee, biz de dolayısıyla programımızın ilk haftasından beri konuklarımızla bu etkileri masaya yatırıyoruz. Bu sektörlerin ayakta kalması için yapılması gerekenleri konuşuyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Bence kültür sanat dünyasının örnek isimleri arasında yer alan biri. Oyuncu, senarist, Tiyatro Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesi Mert Fırat. Mert Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sağlığınız, saatiniz yerindedir umarım.
İyiyiz. Ee, sağlığımız, saatimiz yerinde. Ee, evden bir takım işlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Ee, sizin de öyle olduğunuzu, evde olsak da verimli e, ve yoğun geçirdiğinizi tahmin ediyorum. Bu yoğunluğunuzda bizi de kırmadığınız için öncelikle teşekkür ederek başlamak isterim.
Estağfurullah, sağ olun.
E, Mert Bey, siz hem tiyatro hem e, film sektöründe çeşitli projelerde yer alıyorsunuz. Çok yönlü bir sanatçısınız. Her iki sektörün de e, bu dönemde konuşulması gereken konuları var ama ben bugün özellikle tiyatro alanına odaklanmak istiyorum. Çünkü tiyatroyu da içine alan gösteri sanatları tüm kültürel sektörler içerisinde bu pandemi sürecinden belki en çok etkilenen alanların başında geliyor. Çünkü doğası gereği insanların kalabalıklar halinde sosyalleşmesini gerektiren bir alan bu. Ve bu sosyalleşme olmadığında da gelirleri sıfıra inen bir alan. Tiyatro dediğimiz zaman da sizin açınızdan hem kreatif tarafta yazarlık ve oyunculuk tarafınız var hem de girişimcilik ve yönetim, yöneticilik tarafınız var. Bu iki yönüyle de sormak istiyorum size. Öncelikle birer kurum olarak tiyatrolar şu an nasıl bir süreçten geçiyor, ne gibi zorluklar yaşıyorlar ve bu zorlukları aşmak için devletin ne gibi destekleri var? Siz tiyatro kooperatifi olarak Kültür Bakanlığı'yla Mart sonu bildiğim kadarıyla bir görüşme yaptınız. Bir takım talepleriniz oldu. Bu talepler neydi ve ne düzeyde karşılanıyor?
Evet, e, çok teşekkür ederim. E, fırsat da verdiğiniz için aslında aynı zamanda. E, şöyle ki, e, tabii tiyatrolar çok ciddi zarar gördüler. on Mart itibariyle tiyatroların hepsi kapandı neredeyse. En fazla on iki on üç Mart'a kadar galiba e, devam ettirebilirler hayatlarını. E, ve birçok alanda da aslında festivallerin hepsi iptal oldu. E, dünyadaki örneklerinde olduğu gibi Türkiye'de çok ciddi bir e, zarar gördü kültür sanat e, sektörü. Şimdi şöyle bir alan aslında kültür sanat. Ne yazık ki hala e, böyle istediğimiz haklara kavuşabilmiş, e, istediğimiz tanımların içinde var olabilmiş yapılar değiliz. Çünkü hala tacir statüsünde algılanıyoruz. Zaten tiyatro kooperatifinin de bu anlamda kurulmasının yegane sebebi buydu. Çünkü biz kamusal bir e, hizmet veriyoruz, kamusal bir çalışma yapıyoruz ve hani bu tarafta biz aslında tacir değiliz. Yani böyle on beş farklı N A C E kodu, on iki on üç farklı N A C E kodları, yapımcılıktan tutun da organizatörlükten, eğitimden, hani her alanda böyle e, çeşitli ruhsatlar almış e, kurumların bir araya getirdiği bir yapıydı aslında kooperatifte de.
Evet.
Bundan önce de Kadıköy Tiyatro e, platformunda bir e, örgütlü bir modele geçmiştik aslında. Orası tabii platformdu. Şimdi oradaki e, edinimler, kazanımlar, süreçler hepimizin zaten dertleri. Öyle bir kooperatif, bir tüzel kişiliğe kavuşmayı e, bir yandan da zorunlu kıldı. Ve biz bu anlamda bir e, modele geçtik. Ve bu modelin öncelikli bizim için dediğim gibi e, şeylerinden bir tanesi vergide indirimler, hatta mümkün mertebe vergisizlik. Bu statülerin değişmesi, tacirlik statüsünden kurtulup N A C E kodlarının en azından bir ikisinin noktası ve birleşmesi, e, bir kültür sanat işletmesi, bir kültür sanat belgesi, e, ruhsatı, adı neyse artık onun, e, ticari çağrışımdan uzaklaştırıp başka bir e, dille olması gereken e, bir yapı olduğuna e, böyle işaret etmek istedik, buna dikkat çekmek istedik.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu anlamda yerelde ve bakanlıkta çokça çalışmalar yaptık öncesinde de. E, kuruluşumuzda kooperatifi tercih ediyor olmamız da zaten aslında bundan dolayıydı. Yani ne dernek ne vakıf, bir sosyal ko- kooperatifiz ve tamamen e, aslında sosyal faydaya çalışan bir kooperatifiz de aynı zamanda. Bir kar paylaşımı ortaklar arasında olmuyor bu kooperatif yapının içinde. Şimdi günümüze gelecek olursak zaten bu kurulamamış sistemlerin problemini çekiyoruz, acısını çekiyoruz. Bununla ilgili verdiğimiz vergiler çok yüksek. O vergiler neredeyse stopaj, K D V, işte rüsum dedikleri, işte e, S G K'lar falan derken ya insanlar burada e, yeteri kadar e, sigortalarını yaptıramamış oluyorlar. Ya oyuncular bu sigorta talebini bu sektörde ve hatta dizi sektöründe de aynı şeyler var. E, yaptıramamış oluyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yaptıramadıkları sigortalar ya da ödenmeyen bazı, e, ödenemeyen bu imkansızlık, bu vergi baskısından ve yüzde otuz üçe varan çünkü vergiler bunlar. E, burada birçok insanın mağduriyeti söz konusu. Yani yurt dışındaki örneklerinde freelancer ya da freelance dedikleri şeyin içinde aslında hani böyle sanki bu insanlar serbest çalışıyor gibi duyulsa da onlar yine bir sisteme kayıtlılar.
Fakat bizim burada bu kayıt dışı e, çalışmak durumunda bırakılan insanların e, sistemin e, aslında buna el vermemesinden kaynaklı bir şey bu.
Evet.
E, tek başına yani insanların bu tercihiymiş gibi göstermemek lazım. Çünkü bu tarafta eğer sistem buna imkan vermiyorsa başka bir zorunluluk kalmalı insanlar için. E, bu çok e, ciddi bir sorun teşkil etti ve ilk e, aslında bütün bu kaynaklar kesilince insanlar çok ciddi mağdur, kurumlar çok ciddi mağdur oldular. E, siz çok güzel özetlediniz başında, bir küçük tekrar gibi oluyor ama bir yandan da şöyle bir şey var. Biz Oyuncular Sendikası ile de birlikte çalışıyoruz. Şimdi Oyuncular Sendikası bu anlamda üç yüz altmış bir bakış açısı var ve e, buraya çok konsantreler. Oyuncu ve onların telif hakları e, tarafında da çok, komşu hakları tarafında da çok e, etkin bir mücadele yürütüyorlar. Biz de kooperatif olarak kurulduğumuz günden beri onlarla birlikteyiz. E, bu salgın olup da kurumlar kapatılınca biz e, Kültür Bakanlığı'na davet edildik ve aslında Kültür Bakanı'nın kendisiyle ve ekibiyle de bir toplantı yaptık. E, galiba on dört Mart'tı. E, yani Covid çıktıktan iki gün sonra, hemen sonra aslında ilk e, buluştukları sektör olabiliriz o tarafta.
Hı hı.
Oturduk ve dertlerimizi anlattık. Covid'i ve post-Covid sonrasında aslında öngördüğümüz e, dertlerimizi onlardan bahsettik. Vergi indiriminden, kaynak istediğimizden, e, müteahhit size demin ifade ettiğim aslında neredeyse her konudan bahsettik.
Evet.
Çok da e, kapsamlı bir rapor verdik. Bunu da aslında sosyal medya kanalıyla da e, hem e, Instagram sayfalarımızdan hem e, Twitter adresimizden hem kendi sitemizden e, neleri görüştüğümüzü, neleri konuştuğumuzu madde madde e, paylaştık. E, bu tabii uzun bir yolculuk ama bize kazandırdığı şey şu. E, hani diyoruz ya, kurulamamış sistemlerin bir şekilde e, sancısını çekiyoruz. Şimdi tam da işte bu tarafta e, yeniden masaya oturup ne kadar e, aslında şu kanayan yaraya pansuman yapabiliriz, ne olabilir, nasıl önünü kesebiliriz derdindeyiz. Bu anlamda çünkü birçok sahne emekçisi de, yani sadece oyuncular da değil, onlar da emekçi, sahne emekçisi ama e, aynı zamanda sahne işçileri de çok ciddi e, zarar gördüler.
Evet.
Müzik sektöründe de çok ciddi zararlar var. Onlarla da oturup e, bu vesileyle konuşma fırsatı bulabildik. E, şimdi aslında çok yeni örgütlenme modelleri de var alanda. E, bütün bunların ışığında aslında biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani detaylı bir e, madde madde anlatmamı da isterseniz e, burada da böyle özellikle açtım ki önümde bir şey atlamış olmayayım diye. E, <laughs> ama herhalde madde madde okumamı istemezsiniz.
A-
Biraz sıkıcı olabilir.
E, yani sıkıcı olmaz ama zamanımız kısıtlı olduğu için ve size başka şeyler de sormak istediğim için, e, böyle web sitenize işaret edebiliriz.
<laughs> Tabii ki.
Ben de web sitenizden açıp okudum aslında. Merak edenler, e, direkt zaten Tiyatro Kooperatifi'nin web sitesini açtığınızda direkt karşınıza çıkıyor. E, detayları okunabilir oradan.
Eee, ama genel olarak hani gidişat nedir? Eee, beklentilerinizi karşılayacak, eee, bir durum var mı? Öngörünüz nedir bu anlamda? Bir de şey de dediğiniz gibi sadece kurumlar değil, kültürel sektörler, eee, genel anlamıyla yapısı itibariyle çok fazla bağımsız çalışanın olduğu, sizin dediğiniz gibi, eee, güvencesi de olmayan çalışanların olduğu, eee, belki kurumlarda olan yükler vergisel anlamda üzerlerinde yok o kişilerin ama, eee, ama onların da, eee, gelir kaynakları sıfıra indi. Onlar için neler var? Eee, Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla Avrupa'da olan destekler yok.
Şimdi şöyle şeyler var aslında. Ee,
Hı hı.
yok, hiçbir destek yok neredeyse maddi anlamda. Yani e, maalesef e, hani biliyorsunuz burada bizlerin varlığı ve aslında toplumların varlığı üç ayaklı. E, hem kamu hem e, yani devlet tarafı hem yerel yönetimler, bir yandan da sivil toplum. E, şimdi bu tarafta sivil toplum aslında e, çok şey yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
E, fakat yani devlet tarafında şöyle taleplerle gittik biz aslında. Dedik ki yani var olan bir fon var. Bütün e, kültür sanat kurumlarına verilen bir biliyorsunuz e, sinema e, fonu var aslında her sene dağıtılan.
Evet.
E, telif haklarının böyle çıkarttığı bir fon bu. E, o, o fon halihazırda var.
Evet.
E, yine oyuncuların telif haklarından doğan aslında orada bir kaynak var. Tiyatro Kooperatifinden, pardon, e, Oyuncular Sendikası'ndan arkadaşlarımız ifade ediyorlar. E, yanılmıyorsam üç yüz yirmi milyon lira falan bir fon aslında var. Bir, aslında birikmiş bir telif hakkı. Orada böyle bir kaynak olduğu e, işte bilgisine sahibiz.
Evet.
E, bir de her yıl tiyatrolara verilen bir katkı payı var aslında. Bu katkı payı proje bazlı e, verilen bir katkı payı. Önceki yıllarda e, işte altı milyon lira gibi bir rakamdı. E, sonra bu altı milyon lira e, yükseldi ve şu an böyle bir aslında on beş milyon liraya kadar falan geldi.
Evet.
Ve bu rakamın daha da arttırılacağını bakan da yani bu son düzlemde, son süreçte aslında hatta bu desteğin e, öne çekileceğini, çekileceğini, çekilebileceğini söyledi. E, şimdi işte bu bizim kazanımlarımızdan biri olacak bu tarafta aslında. Bir yandan şöyle bir şey var. E, biliyorsunuz bu desteği aldıklarında insanlar e, bir yandan da e, oyunu oynamak zorunda. Yani yirmi bir tane oyun oynamak durumundalar ama e, tam da pandemiden dolayı kesildi.
Evet, evet, evet.
Hani kimi iki oyun oynayabildi, kimi beş oyun oynayabildi, kimi hiç oyun oynayamadı aslında. Biz buradan da bu e, var olan şeylerden, aslında doğacak haklardan feragat edilmesini düşündüğümüz için şu ortamda e, bunu bunu belirttik.
Hı hı.
O tarafta da olumlu bir e, kazanımımız oldu. E, ama hepsinden azade biz dedik ki e, ayrıca bir fon yaratılsın. Yani çok ciddi bir fon ancak çünkü bizi buradan çıkartabilir. Şimdi bununla ilgili bir e, beklentimiz var. Onu bekliyoruz. Bir yandan Kültür e, Bakanlığı açıkladığı, daha yeni açıkladığı bir e, dijital kütüphane gibi e, bir şey var aslında ortada. E, böyle ne denir? Hani dijitalleştirme, oyunları dijitalleştirip bir arada toplayabilecekleri bir, e, bununla bir kaynak yaratmak için yaptıkları bir uygulama var.
Hı.
E, şimdi bizim bu röportajımız yayınlandığında galiba üstten bir on bir gün geçmiş olacak. Yani dolayısıyla orada nasıl bir gelişim gösterecek bilmiyorum.
<chuckles>
E, neye dönüşeceğini bilmiyorum ama e, taslağı gördük. Hatta geçen, yani dün paylaşıldı. E, bu paylaşım üzerinden e, nereye evrilecek? Kim ne kadar bu şartlar içinde katılım gösterip o kaynaktan yararlanabilecekler? E, onu şu an bilemiyorum. E, yani hep bekleyip göreceğimiz bir şey bu. E, sonra bizim bu e, kayıt dışı çalışan arkadaşlarımızla ilgili önerilerimiz oldu. E, onlara bir ortak kaynak yaratmakla ilgili önerimiz oldu. E, onunla ilgili hem bakanlık tarafı hem e, oyuncular sendikası çalışma yürütüyor. E, benzeri sadece tiyatro kooperatifi gibi olmayan başka yapılar da var aslında. Onlar da bir yandan bu e, katkı sunmaya çalışıyorlar o alana. E, buradaki işbirliği çok değerli çünkü ileriye e, yönelik bir çalışma olarak. E, şu anda da hani problemi çözmesi e, bakımından çok değerli. E, tiyatro kooperatifi tarafında da biz yine dediğim gibi yani mütemadiyen bakanlıkla hatta neredeyse gün aşırı, e, yerel yönetimlerle her gün neredeyse e, ne, neler yapabiliriz, nasıl e, önünü kesebiliriz doğacak e, yoksunluklardan diye uğraşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü insanlar kiralarını ödeyemeyecekler. E, hatta ödeyemiyorlar. E, maaşları ödeyemeyecekler.
Evet.
Çok ani ve büyük bir işsizlik olacak bizim alanda. Bir de şu çok önemli.
Hı hı.
Yani bizler böyle şey gibi değil. Hani bir marka oluşturmaktan öte bir kültür oluşturmanın peşinde olan yapılar olduğumuz için bu kültür de emekle oluştuğu için yani o zamanın oradaki emeğin orada e, kurulan yapının bedeli gerçekten e, parayla ölçülemiyor.
Hı hı.
O yüzden bizler tacir değiliz diyoruz. Yoksa hani bize para verin, bize sanat yapalım, e, rahat edelim falan gibi bir şey değil.
Evet.
Yani yapısı <laughs> zaten hani e, doğası böyle. Dünyanın her tarafında böyle işliyor.
Hı hı.
E, beni susturmazsanız ben böyle konuşurum.
<chuckles> İş, ben de tacir değiliz konusu da benim için çok önemli.
<laughs>
Kültür ekonomisi alanında çalışan biri olarak her zaman, e, vurguladığım bir şey. Kültür, ekonomi kelimelerini yan yana koyuyorum ama, e, bu aradaki dengeyi mutlaka gözetmek gerekiyor ve, e, asla kültür sanat alanına diğer, e, sıradan diyeceğim, e, mallar ve hizmetler gibi, e, davranmamak gerektiği. Zaten bu UNESCO'nun da uluslararası kurumlarında her zaman kültür politikası gündeminde olan bir şey. Biz de tekrar vurgulamış olalım. Yerel yönetimlerle de görüşmelerinizi...
Bir de çok özür diliyorum, hani tam sizin söylediğinizden ilhamla böyle araya, araya girmiş oldum.
E, buyurun.
Yani e, galiba Şöyle bir şey yok.
Tabii tabii buyurun.
Yani şimdiye kadar böyle bir tanımlama olmadığı için bu tarafta ya da hani e, aslında finansal okuryazarlık bilgisine sahip olması gerekiyor bütün tiyatroların. Yani dünyanın her tarafında, Almanya'da da, Amerika'da da, İngiltere'de de kurulmuş fonlar var.
Hı hı.
Tabii Art Council gibi işte İngiltere'de, e, işte ne bileyim siz benden çok daha iyisiniz bu alanda yoğun çalıştığınız için aynı zamanda.
Evet.
Almanya'daki federal fonlar, o federal fonların çok farklı bacakları var tabii. Yani hem yerelde hem devlette hem federal, federal yapının içinde aktardığı fonlar ve al, alınma şartları var. Onların için tabii yıllık planlar, bir yıllık planlar, üç yıllık planlar ve beş yıllık ekonomik planları var. Şimdi ben de ekonomik diyorum ki aslında bunlar bir finansal okuryazar ve bilginin e, ışığında verilen, alınan ve aslında doğru biçimde uygulanan projelerin sonuçlarında oluşan e, yılların e, getirdiği kültürü oluşturan, devam ettiren kurumlar.
Hı hı.
E, şimdi bu tarafta ne yazık ki e, diyorum bu şekilde kurulmadığı için yapı, bize bir sanat kurulu, herkesi kapsayan, iktidarlar değişince değişmeyen e, bir kurum olmadığı için biz bu kurulmamış sistemin acısını çekiyoruz aslında.
Hı hı.
Yani sadece bu sektör değil, her alanda e, kazandıklarımızın çoğunu bu alanda yeniden kaybediyoruz. Öğrendiklerimizi unutuyoruz, unuttuklarımızı e, yeniden hatırlamaya çalışıyoruz, eksik hatırlıyoruz falan. Dolayısıyla yani burada kurulması gereken şeyin de ne olduğunu bakanlıkla ve yerel yönetimlerle ve hatta özel sektörle de paylaşıyoruz. Ee, en önemsediğimiz kısmı da o galiba. Yani diyoruz ki bir fon kurulsun, başında sanat kurulları, bir sanat kurulu oluşsun. O sanat kurulu gerek belediyeden, gerek devletten, kamudan, gerek özel sektörden, gerek e, tiyatro alanına yatırım yapmış, sanat alanına yatırım yapmış e, çeşitli kurum kuruluşlardan, halihazırda kültür sanat sektörü çok büyük bir sektör olmaya doğru Türkiye'de. E, ve tanımlar çok önemli. Yani biz neye sanat diyoruz? Neyi sanatlı buluyoruz? Hangi organizasyon bizim için daha sanatlı?
Evet.
Bu da çok önemli. E bunlar aslında yani yeniden keşfetmeli gerek olmayan, zaten halihazırda dünyada e, çokça örneği olan e, yapılar biz çözmek istedikten sonra da e, çözülebileceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu alanda da e, yerli ve yabancı geçmişteki örneklere de bakarak, geçmişteki mevzuatlara, çıkmış e, kanunlara, e, dünyadaki uygulamalarına bakarak bir yere getirmeye çalışıyoruz. Yani işte Almanya'da bir model, e, daha yeni Ebru Nihal Celkan'la bir bağlantı sonrası kendisi de örnek verdi. Dedi ki yani e, kar etmeyince ya da var olduğu şeyin altında, bütçenin altında kalınca aslında kayyum atar gibi bir sistem atıyor Almanya'daki federal yapıda bir, bir biçimde. Ya da hani var ettiğinde e, daha fazla kâra geçince de yine aynı şekilde bu kaynağın nerede kullanılacağını soruyor ve neden daha fazlası oldu diyor. Yani Hollanda'daki modelde kimse tiyatro sahibi değil. Tüm sahneler herkesin, sadece prodüksiyon alıyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum. E, her yapı, her devlet, her örgüt, çünkü yani devlet de bir örgüt bizim bu e, kültürümüzü, her şeyimizi devam ettirmek için e, sistemin doğru biçimde akması ve bağımsız olmasıyla ilgileniyor. Bizim problemimiz biraz burada. E, konflikt, yani büyük çatışma da ve hani bir şeylerin zor aşılması da burada devreye giriyor e, diyebilirim.
Yani inşallah bu pandemi süreci de bir fırsat olarak bunların konuşulduğu ve daha iyi modellere doğru evrileceğimiz bir dönem olur diye, e, umalım. E, yerel yönetimleri soracaktım. E, yerel yönetimlerle de görüşüyorsunuz. E, yerel yönetimlerin kültür sanata ayırdıkları belli bütçeler var. Bu yaz, e, bir takım paralar harcayacaklardı etkinliklere. E, bence bu bütçeler bu dönemde de kültür sanat temsilcilerinin adil şekilde yararlanabileceği bir takım modellerle, e, bu alanlara aktarılmaya devam edilmeli. Sizin görüşmelerinizde ne gibi önerileriniz ve talepleriniz oldu ve, e, belediyelerin böyle planlamaları var mı? İyi örnek diyebileceğimiz modeller, işbirlikleri gelişmeye başladı mı?
Evet, şöyle e, anlat, anlatacağım. Anlatmadan önce bir şu kısmını atlamamış olayım diye bir belirteceğim. E, soru belediye gelince ben yani burayı böyle e, tamamlayıp kapatalım istiyorum. E, bu mücbir sebep dolayısıyla hani oluşan K D V'ler, muhtasarlar, e, işte bu e, krediler, kredi faizleri gibi şeyleri tüm sektörlerde de oldu ama biz hani bunu da kendi sektörümüz için istedik. E, Mart, Nisan, Mayıs ayı, ayı içlerinde uygulandı e, ve kısa çalışma ödeneğinden de tiyatroların yararlanabilmesi için kooperatif buna yaramış oldu aslında bir tarafıyla.
Hı hı.
Ve orada belgelerimiz tam olduğu için birçok yapının kısa çalışma ödeneğinden de şu anda başvurup aramıza yararlananlar, e, biliyorsunuz hani üç buçuk milyon insan falan başvurdu. E, ve kişiler aslında kurumları üzerinden başvuruyorlar.
Evet.
dört yüz elli günü tamamlayan yapılarda devam ediyor. Ve yüzde altmışı karşılanıyor o taraftan. Üstüne bazı kurumlar tamamlıyor, bazıları imkanları olmadığı için tamamlayamıyor. E, burada da biraz bunun takipçisi olduk. Bu da çok önemli. Yani kim işsiz kalıyor, işsiz e, bırakılan kişinin mağduriyeti e, hani ve oradaki e, yapıyı hep gözetiyoruz. Bununla ilgili çeşitli kampanyaları kendi içimizde yapmaya çalışıyoruz, yürütmeye çalışıyoruz. E, geçtiğimiz hafta düzenlenen Fest Together'da aslında bunlardan bir tanesiydi, yaralardan birini sarmak için yapılmış kampanyalardan bir tanesiydi.
Hı hı.
E, sanat emekçileri için. Yine aklıma gelirse burada eklerim e, benzeri böyle bir aldığımız olumlu dönüşlerle ilgili bir şey.
Hı hı.
E, ve hani pardon, bir de bir de kredi aslında sunuldu. E, yirmi beş bin lira ve kartı ve aynı zamanda nakit olarak alınan elli bin liralık bir kredi e, aslında çıktı. Yine böyle e, çeşitli mikro krediler de var aslında halihazırda devam eden.
Evet, evet.
E, finans sektöründe böyle desteği olan küçük küçük e, bunlar girişimler. Yani dediğim gibi bakanlığın bu vereceği desteği de öne çektirmeyi tarihsel olarak başardık ama tarih hala açıklanmadı. E, bir dediğim gibi dijitalde bir de bakanlık bir dijital kütüphane gibi bir e, uygulama yapıyor. Onun da içeriği ve e, tartışması galiba Mayıs sonuna kadar devam edecek. Temmuz on beş, e, Ağustos on beş tarihler arasında e, başvurunun olacağını öngörüyoruz. Bir değişiklik olmaz o zamana kadar. E, belediyelerle şu oldu aslında. Biz e, Sayın Kılıçdaroğlu'yla bir toplantıya davet edildik. Biraz Yöntem e, ve ben e, aslında çeşitli e, başka tiyatrolar, e, başka sanat kurumlarının olduğu bir toplantıydı. Bu sadece bizlerin olduğu değil. yirmi beşin üstünde galiba e, sanatçı ve e, sektörde çalışan, hatta Yayıncılar Birliği'nden de e, müzisyenlerden de çokça e, insanın olduğu bir e, yuvarlak masaydı.
Evet. Hı hı.
Tabii ki internet e, bir bağlantıydı bu.
Evet. <chuckles>
E, ve burada aslında sektörün problemlerini konuşmak için fırsat bulduk ve üç büyük şehrin belediye başkanı da oradaydı. Onlara da dertlerimizi anlattık.
Evet.
Hatta ortak bir platform oluşturup belki bir ortak kaynak nasıl aktarılır, bununla ilgili bir çalışma, çalışma talep ettik. Öncesinde İ B B'nin yapmış olduğu bir e, çalıştay vardı. E, Hülya Hanım, Hülya Murat aslında e, Kültür A Ş'nin de e, içinde yapısında başında olan.
Evet, Kültür Platformu Oluşum Çalıştayı.
Onlarla da ve benzeri bir e, konuşmayı çok öncesinde yapmıştık. Şimdi bu hafta yine e, onlarla bir temasta bulunuyoruz. E, Kadıköy Belediyesi ile yine ayrıca e, görüştük. İstanbul'daki birçok belediyeyle, Şişli Belediyesi ile, Beşiktaş Belediyesi ile görüşmelerimiz oldu. E, ve burada hep bütün bu dertleri anlattık. Tam da sizin ifade ettiğiniz gibi bu yıl boyunca yapmadığımız birçok etkinlik var. Yani Şubat ayı itibariyle yapamadığınız, Mart ayı itibariyle yapamadığınız ve yapmaya devam edemeyeceğiniz etkinlikler var.
Hı hı.
Onların kaynaklarını talep ediyoruz dedik aslında. E, mevcut e, ertelenmiş birçok işimiz vardır. O bütçe eğer mümkünse e, yine çeşitli sektörlerde ya e, aktaracaksınız mutlaka e, bir tasarruf olacaktır. Biz de ondan bir şekilde yararlanmak isteriz dedik. İleriye dönük bir festival planlayıp, birçok festival planlayıp, planlayıp İstanbul'un birçok yerinde, hatta Türkiye'yi kapsayabilecek bir festival olabilir. E, tiyatronun hiç gitmediği yerlere gitmeye hazırız dedik bütün ekiplerimizle. E, bütün yazı böyle geçirebilir eğer pandemi erken e, biterse. Bitmezse önümüzdeki ya da yazı ya da sezon boyunca aslında e, önden böyle bir anlaşma yapabiliriz dedik ki biz aslında şey hiç inanmıyoruz. Önden böyle oyun satın alması, belediyelerin böyle bir görevi olduğunu düşünmüyoruz aslında. Fakat hani burada böyle bir önlem olarak kaynağın şu anda halihazırda e, nasıl yönetebiliriz, nasıl bir kaynak sağlayabiliriz diye düşünürken önerdiğimiz modellerden biriydi bu da. E, şimdi açıkçası o taraftan da böyle çeşitli temaslarımız oluyor. E, olumlu bazı geri dönüşler olacağı sinyalini alıyoruz. Fakat her gün bir şey değişiyor biliyorsunuz. Her gün yeni bir şey çıkıyor.
Hı hı.
E, yeni bir önlem ya da yeni bir kısıt olabiliyor. Bir başka paket bir başka paket önünü kesiyor. Yani şu anda ne olduğunu bilemiyoruz. Umarım bir engel çıkmazsa belediye tarafından da bu yaptığımız e, kapsamlı önerilerin e, bir şey olacağını, e, geri dönüşü olacağını düşünüyoruz.
Ben de öyle umuyorum kesinlikle. Mert Bey, sizinle konuşmak isteyeceğim daha çok şey var ama maalesef yayınımızın sonuna geldik. Ee, umuyorum başka bir zaman, başka bir yayında tekrar bir araya gelme şansımız olur. Çok teşekkür ediyorum size yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Fırsat verdiğiniz için.
Ee, sevgili Açık Radyo dinleyicileri, e, çok sağ olun, çok sağ olun. Ee, sevgili dinleyicilerimiz, bu akşamki yayınımızın da sonuna geldik. Kapatmadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum ve bir ricada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz Açık Radyo yirmi beş yıldır dinleyici destekleriyle ayakta duran bir radyo. İçinde bulunduğumuz dönemde sizlerin destekleri bizim için çok daha önem arz ediyor. Ee, o yüzden siz de Açık Radyo web sitesine girip üst kısımda yer alan program destekçisi olun kısmına tıklayarak radyomuzun bağımsız duruşuna katkı sunabilirsiniz. Ben Funda Lena. Haftaya pazartesi akşamı yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Funda Lena'yla Kültür Sektörü.